Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Evil Nun 1'e arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar rahibeyi yine değiştireceğiz ve arkadaşlar oyunu hard modda oynayacağız bu sefer. Bu sefer arkadaşlar zor modda oynayacağız. Ve rahibeyi şimdi tekrar değiştirelim. Evet, kötü rahibe. Geçen de kraliyet yapmıştık. Bu sefer arkadaşlar robot yapacağız rahibeyi. Yani bu sefer rahibeyi robot yapacağız arkadaşlar. Bugün robotik rahibeyi bugün arkadaşlar robotik rahibeyi arkadaşlar zor modda oynayacağız. Yani rahibe robot oldu şu anda. Şu an rahibe arkadaşlar robotik rahibe oldu. Evet, şimdi oyunumuza başladık. Evet, geçen de kraliyet yapmıştık. Bu sefer robotik rahibe yapacağız. Ve abi tipe bak. Rahibe bizi gördü ama iyi bir tipi var lan rahibenin. Şu tipe bak. Nerede lan bu? Allah geliyor lan. Ya. Yakaladı. Neyse, ilk günümüzde kötü yaptık. Şimdi iyi olacak. <sighs> Neyse, şimdi arkadaşlar tekrar yapacağız. Maskeyi alalım mı? Maskeyi almayalım ya. Maskeyle çocukları mı kurtaracağız? Çocuk kurtarma yapmayacağız ki. Abi rahibe şu anda yukarıda. Ben buraya saklanayım, onun gitmesini bekleyeyim. Ya kabından da bir şey göremiyorum ha. Evet, rahibenin şu anda oradan aşağı inmesini bekliyorum. Evet rahibeciğim, oradan aşağı inmenin vakti gelmiştir. Evet arkadaşlar, şu anda rahibe aşağı indi. <clears throat> Lan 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 lan. Oğlum bir şey de kullandım o. Ya kabına bir şey de kullanmak istedim de rahibe geliyor. Rahibeciğim gel gel. Nerede lan bu? Şuradan da kapana kısılacağız ama. Of of of. Olamaz. Beni burada görebilir mi? Hayır, gördü lan vallahi. Oha. Lan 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 lan, kaç kaç kaç. Kaç abi, kaç kaç kaç. Şöyle kaç. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda rahibe peşimde. Aç kapıyı. Kapıyı kapat.
Evet arkadaşlar, şimdi ben şu kabloyu almamız lazım. Evet, şimdi şu kabloyu aldık. Evet. Şimdi elektrik akımını geri getirdik arkadaşlar. Aa, kase. Kase bizi şu anda, kase lazım değil ki. Arkadaşlar şimdi lan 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 geliyordu. Son anda kaçtım ha. Şuraya saklanalım ve şuraya gitmesini göreyim. Şuraya bir saklanalım. Şu anda oradan geçmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, bakalım robotik rahibeyi bakalım. Hard modda oynayabilecek miyiz? Nerede? Gitmedi ki. Gitmiştir belki. Ya da yok, bir dakika. Şimdi şurayı arkadaşlar hemen açalım. Evet arkadaşlar, açtık. Şimdi devam edelim. Şakıyan balık ödülünü hemen hızlı. Şimdi Levi'yi attık, hemen gidelim. Hemen oradan da şakıyan balık ödülünü alalım. Dedim. Rahibe geliyordu. Tamam, şakıyan balık ödülünü aldık. Peşimde 1 milyon tane robot var. Eyvah. Buraya gelebilir mi? Vay lan, gelebiliyormuş. Geliyor mu lan? Oha oğlum. Gelemiyor galiba. Oğlum ya, bu rahibe ne yapıyor? Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Sor abi, ben buradan şöyle çıkabilirim işte. Lan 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 lan, gelecek gelecek gelecek. Kaçalım abi direkt. Tamam. Şimdi abi. Hızlıca abi şunu şuraya at. Şimdi. Lan! Oradan geliyormuş. Diyorum ben de nereden geliyor? Oha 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 oha. Geliyor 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 geliyor. Geliyor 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 geliyor. Kaç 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 kaç. Şu an gelmedi. Şimdi Levi var, Levi he. Ve arkadaşlar bu hala geliyor. Arkalardan bir yerlerden geliyor mu? Lan geliyor lan, vallahi geliyor. Çabuk.
Evet arkadaşlar, kaçtık da çeken balık ödülü orada kaldı. Şimdi bakalım arkadaşlar, zor mod ile rahibenin robotik hali. Evet arkadaşlar, şimdi hiç oyunu zorda oynamadım. Bu sefer arkadaşlar tehlike zoru atladım, tehlikeli oynadım arkadaşlar. Bu sefer de zoru oynayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bu rahibe de hala orada oyun mu oynuyor, neler yapıyor anlamıyorum. Rahibe. Oğlum bu manyak mı ya? Ne yapıyor oğlum bu? Orada bir şeyler yapıyor. Tamam abi git. Lan gördü yine ya. Oğlum bir daha bu şey yapıyor. İkidir görüyor ya. Neyse abi ben direkt kaçarım. Abi hadi çabuk, rahibe geliyor. Haydi abi, geliyor mu? Geliyormuş. Gelecek. Birazdan gelecek oradan arkadaşlar. Gelebilir. Her an abi gelebilir. Şimdi hemen abi diğer şeyi de yapalım. Aç kapıyı. Evet. Tamam. 2'ye 4 arkadaşlar musluğu kapattık. Son iki musluk daha kaldı. Onların da nerede olduğunu biliyoruz. Geçen de Kraliçe Rahibe'yi oynamıştık arkadaşlar. Bu sefer de robotik rahibe oynayacağız. Ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısın nesin? Oğlum bu manyak ne ya? İkidir oynuyor. Tamam. Evet arkadaşlar, kapattık. Kapattık. Kapattık arkamda. Oğlum az daha yakalıyorduk ya. Son anda kaçtım. Son anda kaçtık abi. Son anda. <clears throat> Hızlıca hızlıca. Hızlıca abi inelim. Geliyor ki arkamdan. Arkamdan abi arkamdan gelecek ya.
Tamam. Tamam. Bir dakika. Tamam. Hepsini attık abi buraya. Of! Levye uçtu. Evet, yine kanalizasyondayız. Şimdi arkadaşlar şalteri bulacağız. Bu sefer burada çıkmadı. Hep orada çıkardı. Bu sefer çıkmadı. Evet, burada çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca hemen suyu aşağı indirelim. Evet, suyu aşağı indirdik arkadaşlar. Su seviyesi aşağı indi. Şimdi bu rahibe bir yerden gelecektir. Abi madeni parayı gider. La geliyor. Geliyor lan. Abi ödüm koptu lan. Geliyor. Gelme lan. Lan. Eyvah, yukarı kaçmamız lazım. Geliyor. Kaç kaç. Abi de tam robot oldu he. Tipe bak, tam bir robot. Hemen abi kaçalım. Evet abi, hızlıca abi kaçalım abi. Gelecek şimdi. Oğlum hadi, rahibe geliyor, çabuk çabuk çabuk. Abi çabuk çabuk. Hemen şunu at. Eyvah. Şimdi aldık. Şunu at. Tamam arkadaşlar, şimdi şakayan balık ödülünü oraya koyduk ama rahibe yine gelecek. Oğlum timsah yesene şu rahibeyi. Ice Scream işte Rod'u kolayca yiyebiliyor da şimdi burada da kolay yiyemiyor. Eyvah. Çabuk bidon mu lazım bize? Abi geliyor bu. Abi girsene. Heh. Az daha yakalıyordu ya. Şimdi su bidonunu aldık.
Evet şimdi. Evet. Tamam. Şey orada, dişli çark arkadaşlar orada. Eyvah abi. Kaç, al şunu, geliyor. Şimdi. Hızlıca kaçalım. Evet şimdi. Evet arkadaşlar şimdi üçüncü bidonumuzu alalım. Evet abi üçüncü bidonu da alacağız. Timsahı uyandırmayan. Timsahı uyandırmadan abi. Hızlıca kaçtık. Evet arkadaşlar şimdi. Rahibe kesin oradan gelecek. Lan gelmiş ya. Rahibenin kafasına atsaydım bidonu. Kaç kaç kaç. Bir tane daha bulacağız arkadaşlar bidondan. Hadi bakalım o nerede? Şimdi o bidonu bulmak kolaydır. Şurada bir yerde çıkabilir abi. Evet. Doğru tahmin etmişim. Şimdi. Rahibe kesin oradan geliyor. Tamam, Rahibe arkamdan geliyordur abi. Oğlum haydi. Oğlum yeter ama ha. Yine oradan geldi. Tamam. Şimdi arkadaşlar mayşonu alalım ve bitirelim. Abi yıkık duvar. Heh. Şimdi arkadaşlar hızlıca şifreye girelim. 3 8 5 2. Ve arkadaşlar mayşonu da aldık şimdi. Haydi şu anda oradan geliyor. Bu timsah. Az daha timsahı yakalanıyorduk. Tamam abi. Abi çok kolaydı ya. Bu kaçış en kolaylarından biri. Niye bu kadar kolaydı? Evet. Niye kolay? Zor olması lazım. Anladık abi. Eyvah geliyor yine. Yapmamıza fırsat olmadı. Kaçalım bir daha. Bir tur daha döneceğiz.
Rahibe şimdi sen geliyorsun. Şimdi rahibe bir yerden gelecek. Nereden gelecek merak ediyorum. Evet, bir yerden gördü beni. O yer neresi bilmiyorum. Şimdi madene para aldım. Ya oğlum sen de bir git ya. Abi kolay da. Easy'ydi. Easy olması için rahibenin bizi bırakması lazım. Yeter rahibe ya. Yeter ya, bırakmadın bizi. Bırakırsa bizi arkadaşlar o rahibe bitecek oyun. Dur bir dakika, şununla şöyle bir tur atabilir miyiz? Gel lan buraya. Şimdi ben bununla arkadaşlar bir tur atalım. Şimdi. Hadi abi, şimdi kaçmanın tam zamanı. Bitti abi. Aynen öyle. Bitti. Evet, şu anda arkadaşlar oyun bitti. Ve rahibe de arkamızdan şu anda baka kalacak. Kanalizasyona tekrardan kaçtık. Ne oldu lan robotik rahibe? Ne oldu lan? Robotik rahibe. Fotoğrafını çektim. Ne oldu? He? Kaldın öyle yine çekicinle. He? Ne oldu lan? Manyak. <laughs> Evet. Bitti abi. Robotik rahibe de arkadan baka kaldı ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun da böylelikle sonuna geldik. Bugün arkadaşlar robotik rahibe ile hard modu bitirdik. Neyse, şimdilik arkadaşlar bu videonun da bugünlük bu kadar da arkadaşlar. Şimdilik bu herkese görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.